Bir müridin mürşidine muhabbeti ve sevgisi nasıl gelişir?
Sohbetlerini dinlersiniz, mümkün mertebe yanına gidersiniz, kendi vazifelerinizi tam yaparsınız inşallah. Ve günden güne güçlendikçe de böyle daha da ince kavramaya çalışırsınız bazı şeyleri. Mesela diyelim ki şeyhimiz bir sohbet yapıyor. Sohbette bakıyorsun konuşması, adam şöyle yaklaşıyor, normal yaklaşımla. Yavaş konuşuyor, düşünerek konuşuyor. Tamam mı? Böyle yaklaştığında bir şey alamazsın tabii orada. Söylediği sözlerin içerisindeki harikalıkları kalbini etkilerine baktığın vakitte iki üç noktada kimsenin ağzından duyamayacağın ince detayları verdiği vakitte kıymetini anlıyorsun demektir yani. Allah'ın izniyle Celle Celaluhu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifleri var. Ne diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Mesela bir hadis-i şerifi. İttakillah haythuma kunte. Bitti. Sohbet bitti, bu kadar. Nerede olursan ol Allah'tan kork. Bu kadar. Sahabisine bunu söyledi, konu bitti. Yani nasip almaya odaklıysan kardeşim aslında okyanus bu söz. Nerede olursan ol Allah'tan kork. Celle Celaluhu. Müthiş bir ayar yani Efendimiz'den. Yani camideyken sadece Allah'tan korkma. Nerede olursan ol kork Allah. Celle Celaluhu. Bunun gibi daha nice nice şeyler eğer bizler böyle hani anlamak istersek, cevherliğini fark etmek istersek o perdeler açılır önümüzde. O zaman daha çok tad alırız. Her kelamından mana çıkartırız. Ders olur bize. Günümüzün içinde, her anımızda. Böyle değerlendirirsek tamam. Ama yok işte sen açıp da bir YouTuber'ı, YouTuber konuşuyor böyle. Durmadan konuşuyor. Ondan sonra Şeyh Efendi açıyor. İşte Şeyh Efendi yavaş konuşuyor. <laughs> Dediğim vakitte sen bir şey alamazsın. Sen aç YouTuber'dan devam et. Senin şeyhin olmuş zaten. Ondan sonra sen her gün aç işte Seda Sayanlar, Esra Erol'lar, yok Müge Anlılar. Sen nesin, desin, böyle kavga gürültü alışmış ya ona. E Şeyh Efendi'nin sabah namazına duru, sakin, sekinetle yaptığı sohbet. O alışkın değil. Oradan birisi bağıracak çünkü bekliyor. Buradan biri bağıracak. <laughs> E o zaman alamazsın tabii bir şey. Velhasıl e, şeyhimizi dinleyeceğiz oturuşuna, kalkışına, bakışına, insanlara davranışına böyle her halindeki güzelliği görmeye başlayacak insan. E ondan sonra hayran olacak tabii ki. Sonra da bilecek o Efendimizin aynasıdır sallallahu aleyhi ve sellem. Bize nur, Resul-i Ekrem'in nuru onun aynasından gelir. Bizi de aydınlatır. Böyle bildikten sonra seversin zaten Allah'ın izniyle Celle Celaluhu. Böyle böyle yani.